Bütün yeryüzünde Müslümanlar güçten düşürüldüler. Ama Allah diyor bak Kasas 5, şeytandan Allah'a sığınırım. Biz ise diyor Allah, yeryüzünde güçten düşürülenlere, Müslümanlara lütufta bulunmak, yani onlara güzellik yapmak için, onları önderler yapmak, dünya hakimi kılmak için ve mirasçılar kılmak için hükmü onlara vereceğim. Biz ise yeryüzünde güçten düşürülenlerde, bak biz ise yeryüzünde güçten düşürülenlere lütufta bulunmak, onları önderler yapmak ve mirasçılar kılmak istiyoruz. Ve istiyoruz ki onlar yeryüzünde iktidar sahipleri olarak yerleşik kılalım. Firavun'a, Haman'a ve askerlerine onlardan sakındıkları şeyi gösterelim. Yani bütün firavunlara, dünya derin devletlerine en çekindikleri şeyi yapacağım. İslam'ı dünya hakim edeceğim diyor. Firavun ve Haman, Firavun o şu anki İngiliz derin devletini temsil eden bir semboldür. Haman da yancılar. Yani Firavun'un yancısıydı Haman biliyorsun. Yani ona destek olanlar.